Ulan tut onu suya at ulan. Ulan onu tut.
Kendini suya attı ulan.
Tam suyun altında kalaydı yani, öyle pencereli kalaydı, kapılı kalaydı. İçerideki malzemeyi, içerideki Kur'an'ı şeyi çıkaraydınız. Penceresinden, kapısından ne istediniz yani?
Bu tarihler arasında 7 sene süren bir süreç var. Bu süreçte tarihi tescil edilmiş kültür varlıklarını, tarihi tescil edilmiş binaları verdikleri değer 1356 metrekare evime verdikleri değer 374 bin lira. Bakın, iki katlı bir bina, tek katlı bina, iki katlı bina, bahçelerimiz, affedersiniz ahırlarımız, samanlıklarımız, karşı bahçelerimiz.
5-6 yıldır buraya bir baraj inşaatı yapıldı. HES projesi. 2019'da biten bu baraj suları usulsüz ve usulsüz bir şekilde bu şekilde tutmaya, evlerimizi, iş yerlerimizi, bahçelerimizi, tarlalarımızı, her şeyimizi su altında bırakmaya başladılar. Başladılar ve ne evlerimizin, ne iş yerlerimizin, ne bahçelerimizin, ne tarlalarımızın bedellerini hak olarak ya da bedel tutarı olarak vermediler. Şimdi dört kardeş olarak suyumuz 5-6 gündür böyle su dolmaya başladı, tutulmuş. Evlerimize su girdi. Bahçelerimize, evlerimiz hep gasp olmuş durumda. Resmen gasp olmuş. Şu anda ne evlerimize girebiliyoruz, ne başka bir yere gidebiliyoruz. Gidecek bir yerimiz yok. Bu şirketin bizi bu kadar mağdur etmesini yetkililerimizden el atmalarını, yetkililerin, bizim devlet yetkililerimizin bize yardım etmelerini istiyorum. Gidecek hiçbir yerimiz yok. Böyle çoluk çocuğumuzla çatılara çıkmak mecburiyetinde bıraktılar bizi. Sesimizi duyurmak için. Geceleri yerlerde yatıyoruz. Evlere giremiyoruz. Yıkılma korkusuyla evlere giremiyoruz. Gidecek yerimiz de yok. Her taraf kapalı zaten. Kapanmadan dolayı otellere falan da gidemiyoruz.
Çok büyük bir mağduriyet yaşıyoruz. Mağduriyeti yaşatan firma Çek Cumhuriyeti'ne ait Enerji Pro Bilsev Enerji denen şirkettir. Bu şirket bizi bu hallere koyan şirkettir. Şimdi işte gördüğünüz gibi her taraf sular altında. Her şeyimiz sular altında. Bahçemiz, evlerimiz, ağaçlarımız. Bunların hiçbir şekilde bedelleri ödenmemiş. Hiçbir şekilde bedelleri ödenmemiş. Yaşlı çocuk demeden saygısızlık bir şekilde şirket bizi bu mağduriyeti yaşatıyor, yaşatmaya da devam ediyor. Siz değerli, değerli devlet büyüklerimizden, devlet yetkililerimizden buna bir el atmalarını rica ediyoruz.
Şimdi bizi izleyen, şimdi size soruyorum, bizi izleyen kitle, bizi çeken kitle ve halkım, size soruyorum. Hangi kanunda, hangi adalette, haksız hukuksuz şekilde su tutup da köyü tahliye etmeden, evleri boşaltılmadan hangi adalete sığar da bu böyle yapılır? Yani size soruyorum bunu. 50 bin lirayla, 50 bin lirayla hangi aile sokağa atılır? Ve bunun karşılığı, bizim size verdiğimiz emeklerin karşılığı, vergilerin karşılığı böyle mi olacak? Bize sahip çıkmayacak mısınız? Sahip çıkmanız, biz sizden yardım istemiyoruz.
Şimdi ne bir köy yapılmış, köye gidelim. Ne evlerimizin bedelleri verilmiş, kendimizin başımızın çaresine bakalım, gidip başka yerlerde ev alalım, göç edelim. Şimdi bunu ne yapalım? Bize bir çare gösterin ya. Ne yapalım? Nereye gidelim biz ya?
Sizden tek istediğim benim ve ailemin artı burada yaşayan sular altında kalan 5 tane evin çözümü. Diğer insanlar bakın köyün diğer taraflarında halen daha yaşantı var. Sayın Cumhurbaşkanımız,
Konuşsun. 2000 yıllık tarihi köy. Bakın. 2000 yıllık tarihi köy. Her yerde tarih yani. Tarihi sulara gömdüler. Ona sesimiz çıkmadı.
evet, Sayın Cumhurbaşkanımın köprü açılışının bulunduğu viyadük, yeşillendirin dediği viyadük işte burası. Sayın Cumhurbaşkanıma sesleniyorum. Yeşillendirin dediğiniz köy, yeşillendir dediğiniz, ağaçlandır dediğiniz köy halen daha boşaltılmamış. Yani haksız hukuksuz şekilde su tutulmuş.
Kimsenin hakkı verilmemiş yani.
Sayın Cumhurbaşkanı, burada evleri gördünüz.
Cumhurbaşkanımız diyor ki orayı dedi ki orayı yeşertin. Önce insanların kalbini, yüreğini yeşertin. Sayın Cumhurbaşkanım, yüreğimiz kararmış, yüreğimiz buramıza kadar geldi.